Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süeterimizin yaka çalışmasını birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ayrıntı var. Yakada ben hiçbir şekilde dikiş yapmayacağım. Şöyle küçük, şöyle göstereyim. Misinalı şişlerin şöyle yarısı kadar küçüklüğünde ve toplamda 45 santim olan böyle minik, tam şöyle yakaya örebileceğiniz genişlikte bir misinalı şiş kullanabilirsiniz. Eğer böyle bir şişiniz yoksa bu misinalı şişten 2 adet kullanarak da örebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bu omuzu açık bırakmanız gerekiyor. Ben yakada dikiş olmasını istemediğim için bu küçük misinalı şişle çalışacağım. Dediğim gibi siz 2 adet misinalı şiş takarak ucuca çalışabilirsiniz. Daha önceki videoda süeterimizin başlamasını, sayılarını, kol kesimlerini ve yaka kesimini çalıştık. Şimdi yakadaki ilmekleri takarak öreceğiz. Arkadaşlar, bu arkada kalan ilmeklere ben hiç dokunmadım. Birinci videoyu izlediyseniz buradaki ilmekler sabit. Bu öndeki ilmeğin sayısını şu şekilde ayarlıyorum. Bu alttaki lastiğimi şu şekilde yakaya koyarak böyle aşağı yukarı doğru bir sayıya ulaşabiliyorsunuz bu sistemde yaptığınızda. Şu şekilde buraya kaç ilmek gideceğini hesaplayabiliyorum. Buradaki tuttuğum kısımda kalan ilmek sayısı kadar buraya ilmek takmam gerekiyor. Burada toplamda 66 tane ilmek var arkadaşlar. Bu 66 ilmeği ben buraya oturtmam gerekiyor. Arkadaşlar, söylediğim gibi 66 tane ilmeği buraya oturtmamız gerekiyor. Buradan saydığımızda ilmekleri şöyle tam bura ortası, şu kısma 33 yarısı, diğer yarısına da 33 tane ilmek takmamız gerekiyor. Zaten arka ilmeklerimiz takılı. Şimdi biz buradan ilmek ilmek çıkartarak ilerleyelim arkadaşlar. Şöyle yarıya kadar şu şekilde tuttuğumuzda yarıya kadar 33 tane ilmek çıkartacağız.
Şimdi buradan ilmeklerimi çıkartmaya başlıyorum ben arkadaşlar. Şöyle şuradan hemen şişinizle alabiliyorsanız şişinizle de çalışabilirsiniz. Ben hemen buraya takılı olan şişe diziyorum ilmeklerimi. Daha sonra küçük şişime aktaracağım arkadaşlar. Şuradan hemen dizerek ilerleyelim. Şöyle bir. Şimdi şu kenar ilmeğinden değil, şuradan, buradan değil, bir geriden alıyorum. Bu şekilde ilmek atıyorum. Hemen şu omuzdan da bir tane çıkartıyorum. Buraya dikişe geldiği için arkadaşlar. Şimdi şuradan alıyorum ve takıyorum. Şuradaki ilmeklere batıyorum. İlmekleri taktıktan sonra tekrardan sayacağız. Dediğim gibi şu kenarına değil, şu bir gerideki ilmeklere takıyoruz. Eğer fazla gelirse ilmeklerinizi kesebilirsiniz. Az gelirse de arttırabilirsiniz. Orada herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde takıyoruz. Şöyle şuraya takalım bir tanesini. Sıra sıra bütün ilmeklerime geçiriyorum. Şimdi şuradaki noktadan şöyle araya girerek takalım. Şimdi ben yarıya geldiğim zaman sizinle birlikte sayacağız ilmekleri.
Battığım noktayı görüyorsunuz, bakın ilmeklerin içine batıyorum. Şöyle alttaki şimdi yarıya kadar bayağı yaklaştım. Hemen şuradaki şu birleştiği noktayı da takıyorum. Tekrar yakada ilmek takarak yapacağınız işlemleri lastikte kullandığınız ilmek sayılarını yaka kısmına benim yaptığım gibi uygulayarak aşağı yukarı kaç ilmek gerektiğini öğrenebilirsiniz. Şimdi ben taktığım ilmekleri sayıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle omuzdan başlıyorum ve sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. 66 ilmek demiştim hatırlıyorsanız. 3 tane ilmeğimiz eksik. O aralarda o 3 ilmeği şöyle şu aralarda örerken şöyle ve şurada bakın fark ediyor. Şöyle tuttuğunuzda şöyle aralık görünen yerlere o 3 tane ilmeği sığdırabiliriz. Şimdi yine bu tarafa doğru, diğer tarafa doğru ilmeklerimizi takarak ilerliyorum. 1, şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 8, Şöyle arkadaşlar, ilmeklerim belli zaten, siz de görüyorsunuz. Şöyle tek tek o ilmeklere takarak ilerliyorum. Şu şekilde. Yine buradaki ilmeklerimi de alıyorum. Arkadaşlar videoyu özellikle kapatmıyorum. Ne yaptığımı tam olarak takip etmeniz açısından. Şöyle tek tek buradaki ilmeklerimi takıyorum. Arkadaşlar burada torba lastiği de uygulayabilirsiniz. Torba lastik yapılışı videomda mevcut. V yaka süveter yapmıştım. Orada torba lastik nasıl yapılır onu anlatmıştım arkadaşlar. Oradan izleyerek torba lastik yapabilirsiniz. Hazır kıyafetlerdeki gibi duruyor. Ve yapılışı da oldukça kolay bir şekilde tarif etmiştim arkadaşlar. Oradan torba lastik yapılışını izleyebilirsiniz. Yeşil bir süveter. Evet arkadaşlar, şurada hemen şu omuza gelen yere de bir tane oradan almışım. Evet, şimdi yine buradaki ilmeğimi de sayıyorum ben. Yarıya kadar bunu sarmıştım. 30 taneydi. Şimdi tekrar burayı sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 tane var arkadaşlar burada. Buraya bir tane takacağım ilmek. Buraya da 3 tane takarak toplamda 66 tane ilmeğe ulaşmam gerekiyor. Şimdi bu şişimle öremeyeceğim için ben bu küçük şişime alıyorum örgümü ve bu örgü artık sadece tek yönden ilerleyeceğim için şu şekilde örüyorum arkadaşlar. Şöyle şişimin üstüne alarak iki tane düz, 2 tane ters yapıyorum. Lastiğimin modeli öyle biliyorsunuz. Şöyle 2 tane düz, 2 tane ters örüyorum. 2 düz, 2 ters. Hemen arkadaşlar 23 ilmeğim olacağı için şuradan bir tane ilmek çıkarıyorum. 2 tane düz, 2 tane ters. Burası 33 tane olmuş oldu. Diğer tarafa da 3 ilmek attığım zaman toplamda 66 tane ön bandı için ilmek kullanmış oluyorum. Arkada zaten ilmeklerim mevcut. Arka tarafta kalan ilmeklerimi olduğu gibi öreceğim arkadaşlar. Şöyle arkada ilmeğim var. Burada da eğer bu ilmek sayısı fazla gelirse bir 5 ilmeği azaltabilirsiniz. Ben de burada 5 tane ara ara keserek buradaki ilmek sayısını azaltacağım. Toplamda burada sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 43 tane var. Ben burayı 35 ilmeğe düşüreceğim. Aralarda keserek 35 ilmeğe ulaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Bundan sonraki sırada arkadaşlar tekrardan dolanarak ördüğüm için orada ne yapmamız gerektiğini size tekrardan söyleyeceğim. Şimdi bu sırayı bu şekilde örerek tamamlayalım ve aynı zamanda da buradaki ilmeklerimizi, 3 tane ilmeğimizi bu tarafa geçtik. Bu tarafta 33 ilmeğimiz oldu. Şimdi sol tarafta da 33 ilmeğimiz olması gerekiyor. Burada 20 30 tane ilmeğimiz vardı. 3 tane daha ilmek alacağım arkadaşlar örerken. Şöyle şuradan bir tane daha çıkartabilirim şu şekilde. Ve şunları iki tane ters olarak örüyorum. Bir tane ilmeğimi çıkartmış oldum. Şöyle Bir tane daha ilmek çıkaracağım. Onu da şuradan alıyorum şöyle. Daha sonra tekrar yine iki ters devam ediyorum. 2 ilmek çıkartmış oldum. Bir tane daha çıkartacağım. Ondan sonra örgümü düz bir şekilde yine örmeye devam edeceğim. Şimdi şuradan bir tane daha alıyorum. Bu şekilde ilerliyorsunuz arkadaşlar. Yaka ördükten sonra yanları birleştirmeyi göstereceğim. Birlikte süveterimizi bitirmiş olacağız. Şimdi siz başladığımız noktaya kadar iki ters iki düz lastik örerek ilerleyin arkadaşlar. Arkadaşlar örgüm şöyle bir şekil aldı. Gördüğünüz gibi şişim küçük ve bu örgüyü dolanarak hiçbir şekilde yakada dikiş yapmadan ilerlememi sağlayacak. Bu şişlerden siz de bulundurun. Gerçekten çok işe yarıyorlar. Böyle hiçbir şekilde dikiş yapmadan örgümü devam ettiriyorum. Ve ilmeklerinizin yönünü düzelterek örmeniz gerekiyor. Çünkü hep aynı yönden ördüğüm için ilmeklerin yönü değişiyor. Bu şekilde ilmeklerinizi düzelterek örün arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki ters iki düz lastik örüyoruz. Yuvarlak yaka istiyorsanız şöyle şu genişlikte bir lastik örmeniz yeterli. Ben dediğim gibi şöyle geri dönen balıkçı yaka bir model çalışıyorum. Onun için toplamda şu kadar, yani lastik ördüğümüzden şöyle 5 parmak benim lastiğimin genişliği. Toplamda şöyle bir 10 parmak lastik örmemiz gerekiyor. Ne kadar uzun istiyorsanız boğazı o şekilde örün arkadaşlar.
Ben süveterimin yakasını ördüm bir miktar. İkinci bölümü de çok acil bir şekilde istendiği için ben burayı daha uzatacağım ama şimdilik burada bırakıyorum. Eğer bu şekilde bırakmak isterseniz de kesiminizi yaparak sonlandırabilirsiniz. Şimdi süveterimin şu yan kısımlarını birleştirmeyi göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bu yan kısımlarını şöyle tığ yardımıyla birleştiriyorum. Tığ ile dikme tekniğini daha önce de size göstermiştim ama yine tekrar etmek istiyorum. Şu şekilde bu geriden gelen ilmeği gayet serbest bırakmamız gerekiyor. Yoksa örgümüz çekebilir şu şekilde. Yani çok aşırı gevşek değil ama sık yapmıyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bu şekilde süveterimizi dikerek tamamlayalım arkadaşlar. Aynı bu şekilde diğer tarafı da dikeceğim ve süveterimizi bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde tığ ile dikmek gayet basit. İğne ile uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Gayet güzel oluyor. Şimdi süveterimizi dediğim gibi ben burayı yaka kısmını yine örmeye devam edeceğim. Benim öreceğim yaka uzun balıkçı yaka olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki dikiş payını da bırakmıştık sizinle. Bu size dikerken kolaylık olacak. Şu şekilde tuttuğunuzda bakın bu lastikte herhangi bir içeriye girme olmayacak. Lastik olduğu gibi kalacak. Bu şekilde dikiminizi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yone, yes, Papa.
Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar.